Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar, yine bir videoda birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz arkadaşımız Osman Ballıoğlu. Hoş geldin Osman.
Aynen öyle. Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Pazartesiden beri çalışıyoruz değil mi?
Aynen.
Full, hiç aralık vermedik galiba.
Hiç vermedik.
Pazartesi, salı, çarşamba, bugün perşembe.
Perşembe.
Yani dördüncü gün.
Dört günü. Aynen.
yedi ve sekizinci dersimizi yapacağız bugün.
İnşallah.
Birazdan yedinci dersimizi yapacağız Osman arkadaşımızla. Arkadaşımızın az bir temeli vardı değil mi? Az daha önce
Vardı ya. Bir, bir haftalık, iki haftalık temelim vardı.
bir kullanmışlığım vardı. Aynen burada biraz daha pekiştirdik şu altı derste.
Manuel işim var.
İnşallah bu yedinci ders ve akabinde sekizinci ders yapacağız. Sınav günü buraya geliyoruz Osman. Kimliğinle birlikte geliyorsun. Nüfus cüzdanını komisyon başkanına veriyorsun. Seni şöyle fotoğrafını çekiyorlar tabletle. Ondan sonra başla bakalım diyorlar. Motor kaputunu açarak başlıyorsun. Buyur.
O zaman başlayalım.
Motor kaputunu açabiliriz. Şurada bir mandalımız var biliyorsun. Onu şöyle sola doğru çekip kaldırıyoruz. i yirmilerde bu şekilde. Aracımız iki bin on sekiz model. Dizel i yirmi arkadaşlar. Evet Osman, şuradan başlayalım. Neler vardı?
O zaman burada motor suyumuz var.
Hı, neler vardı? Tamam.
Cam suyumuz var. Burada motorumuz var. Burada motor yağımız.
Hı.
Burada da motor çubuğumuz.
Yağ ölçüm çubuğu değil mi?
Yağ ölçüm çubuğu.
Evet, tamam.
Burada hava filtremiz, radyatör kapağımız, motor yağımız var burada. Burada da akümüz, son olarak da sigorta kutusu.
Tamamdır. Kapatabiliriz. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle karşıdan bırakıyoruz. Şu lastiklere bakarak geçiyorsun, tamam mı? Bagaja geçerken iki lastiği şöyle kontrol et. Diğerine bak. Sonra bagaj kapağını açıyorsun. Bagajımızı kaldırdık.
Burada yedek lastiğimiz var.
Evet.
Çeki demirimiz, bijon anahtarımız, kriko, kriko ayağımız var.
Burada ne vardı?
Üçgen reflektörümüz, sağlık çantamız. Burada da yangın tüpümüz var.
Yangın tüpümüz var diyoruz. Kapatıyoruz. Diğer lastiklere de bakıp kontrol ediyorum diğerlerine. Araca geçebilirsin. Direksiyona geçebiliriz. Evet arkadaşlar, aracımıza bindik. Osman arkadaşımızla. Tekrar hoş geldin Osman.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam.
Osman Ballıoğlu.
Aynen, Osman Ekim Ballıoğlu.
Tamam. Osman Ekim Ballıoğlu. Kısaltılmış Osman diyelim. Aynen bu şekilde e, sınav günü motor kaputunu, bagajı tanıttık. Tamam mı? Aracımızın lastiğini kontrol ettik. Aracımıza bindik. Önce ne yapıyoruz? Ön hazırlık.
Önce emniyet kemerimiz.
Ön, emniyet kemerimizi bir takalım.
Arabaya her zaman bindiğimizde emniyet kemeri takılacak.
Ha, aynen aynen. Şimdi diğerleriyle uğraşırken emniyet kemeri unutuluyor.
Unutuluyor.
Siz e, önce emniyet kemeri takın.
Sonra ayna kontrolümüz.
Aynanızı kontrol edelim. Koltuğumuzu debriyaja göre değil mi? Şöyle debriyajı bir bas bırak bakayım.
Aynen.
Bastım. İyi mi? Ulaşabiliyor musun debriyaja?
İyi. Hepsi iyi.
İyi mi?
İyi.
Mesafeler iyi. Güzel.
Mesafe iyi.
Şimdi sana diyecekleri şöyle bir iç tanıtımla başlayalım. Yarım kontak yapalım. Şuradan göstergelerden başla bakalım. Neler var orada?
Burada akü göstergemiz, motor göstergemiz, yağ göstergemiz.
Tamam.
Burada da dijital bilgisayar ekranımız var. Burada da fren, fren göster el freni göstergemiz var.
El freni.
Burada devir saatimiz var. Burada da hız gösterge saatimiz var.
Çok güzel. Kollar.
Burada sinyal kolumuz var. Aynı zamanda farlar da burada.
Farlar.
Burada da cam.
Ön arka sileceksin.
Aynen.
Vitesimiz nasıl?
Ara, aracımız altı ileri bir geri.
Güzel. Pedalları soldan say say sayar mısın?
Debriyaj, ayak freni, gaz pedalımız.
Ve gaz.
Bir de el frenimiz var.
Şu da el freni. Ekstra soru soracak olurlarsa işte dış dikiz aynaları nereden ayarlanıyor? Şuradan ayarlanıyor.
Hemen burada.
İç aydınlatma bir de şeyimiz, tamam mı? İç dikiz aynamız. Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Buyur. Sinyalleri unutmuyoruz. Son kez hatırlatıyoruz. Tamam mı? Sınav gibi yapıyoruz. Kendin anlatmaya çalış. Kendin tarif et. Daha güzel olur. Tamam mı? Sol sinyalimizi yakıyoruz. Değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım yola bakarak şöyle yol güvenli olduğunda çıkacağız artık. <clears throat> Tamamen kontrol sende. Bekleyelim. Bisiklet, motor ne varsa bekliyoruz, tamam mı? Hiç e, bir araç gelmeyecek şekilde çıktık. Güzel. <clears throat> Atıyoruz hemen ikiye.
İki.
Çok güzel. Evet Osman, kendin böyle hani e, parklarda özellikle, tamam mı? Nasıl yaptığımızı, neler öğrendiğini anlatırsan daha hoş, daha iyi bir videomuz olur inşallah. Arkadaşlarımıza da bir e, yol göstermiş olursun yani.
Ön tanıtım.
Nasıl öğrendik, neler yapıyoruz. <clears throat> Bir korna çal istersen bisiklet diye. Bak çıkabilir her an. Tamam, burada hız tahdidimiz kırk. Üçüncü viteste kırkla gidebiliriz. Gayet güzel. Evet, burada ne yaptın şimdi Osman?
Burada vitesimi küçülttüm.
Küçülttün. Bir de yeşil yanıyor.
Durmama gerek yok çünkü yeşil ışığımız yandı.
Bir de nereye gideceğiz? Sağ, sağ sinyalimizi yaktık.
Park alanına doğru sağa doğru sinyalimizi verdikten sonra dönüşümüzü yapacağız.
Evet, yavaş. Yavaşlayalım iyice. Öndeki araçta takip mesafemizi koruyalım. Çünkü tır yavaş dönüyor, değil mi? Tamam, güzel. Şeridimizi dardan girdin. Aldın ikiye. Evet. Vitesimizi attıktan sonra ayağımızı yan tarafa atıyoruz. Sollayabilirsin Osman bunu. Bak gayet güzel bir sollama yapalım. Arkadaşlarımız tır sollaması görsün. Evet, hem üçe attık. Gayet güzel. Hemen girmiyoruz aracın önüne bir müddet. Şuradan diş dikiz aynasından aracı görene kadar.
Bekliyoruz.
Şimdi sağa geçebiliriz. Tamam. Bir motor daha var. Bunu da sollayalım Osman. Bunu da sollayalım. Geçmeye de bilirdik motoru sollayana kadar ama kurallara uygun hareket ettik. Burada geçelim tekrar. Uzun süre sol şeridi işgal etmeyeceğiz. Doğru mu? Doğru.
Aynen öyle.
Tamam. Aynen o şekilde Osman. Şimdi birinci e, sokaktan değil, ikinci sokaktan gireceğiz. Evet.
Ne yapıyoruz? Şöyle bir sinyalimizi yaktık.
Sinyalimizi yaktık.
Vitesimizi düşürdük, değil mi?
Evet.
Yavaşlıyoruz iyice. Köşeye dönerken iyice yavaş. Evet. Gidiyoruz. Şimdi sınav gibi yapacağımız için en öndeki park yerine gidiyoruz. Tamam mı Osman? Devam ediyor. Veya şuraya girebiliriz. O oraya gidiyor. Şu ortadakine girebilirsin. Ne yapıyoruz? Sağa doğru yanaşıyoruz.
Yanaştık.
Hedef dubamız hangisi? Neler yaptığını anlat. Şöyle yine sağ sinyalimizi yaktık, değil mi?
Tabii ki. Sinyali yaktıktan sonra hemen buradaki duba arka kelebek camımıza geldiği gibi durduk.
Yanaştık. Aynen.
Sonra direksiyonu tam sağa kırdıktan sonra burada soldaki dikiz aynamızdan ikinci dubayı görene kadar ilerliyoruz.
İkinci düğmeyi görünce duruyoruz. Durduk.
Sonra bir buçuk tur geri aldıktan sonra hemen sağımızdaki dubayı araya aldıktan sonra bu sefer de tam sol kırıyoruz.
Dubayı şu arada şu arka, evet, sağ dikiz aynasının dip köşesine denk getirdik. Durduk. Tam sola kırdık. Bakıyoruz. Çizgiye ulaşıyor mu? Kaldırıma değip değmediğini, değil mi?
Aynen.
Kurtarıyor mu? Kurtarıyor.
Kurtarıyor.
Gayet güzel. Tam paralel yapana kadar geliyoruz ve bitiriyoruz.
Bitti.
Evet, parkımız bitti diyoruz. Sol sinyalimizi yaktık.
Parkımız bitti. Sonra sinyalimizi yaktık.
Aldık yere. Şöyle çıkıp direksiyonumuzu toparladıktan sonra duruyoruz. Komisyonu ve beni alıyorsun. Biz burada aşağıdayız, tamam mı?
Hı hı.
Toparla. Şimdi daha önce onu yapmamıştık. Şimdi ilk defa yapacağız seninle onu. Burada duruyorsun. Tamam mı? Durdun. Bizi aldın. Sol sinyalle devam ediyorsun. L parka. Devam et. Evet. Sol sinyalle. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, tekrar e, ortalıyoruz.
Da sinyal.
Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Evet. L parka geldik bu sefer. Evet, tam ortaladık. Yavaşlayalım. Bunu ne yapıyoruz bu sefer Osman?
Bu sefer de kelebek camından
Vitesimize dikkat edelim. üçte şu anda.
kelebek camından görünmeyecek şekilde durduk.
Kaybediyoruz.
Tam sağa kırdık. Pardon, geriye aldım.
Vitesimizi geri aldık. Buraya baka baka kurtarıp kurtarmadığını bakıyoruz, değil mi? Kurtarıyor. Tam paralel yapana kadar geliyoruz. Ve düz, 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 düzeldi.
Sonra duruyoruz. Bir buçuk tur döndük, düzelttik. Kontrollü bir şekilde geliyoruz.
Ve duruyoruz.
Sonra burada da parkımızı bitiriyoruz.
Tamam. Şimdi çıkış hazırlığı yapıyoruz. Sağ sinyalimizi yaktık.
Sinyalimizi yaktık.
Önce düz çıkıyoruz, değil mi?
Aynen.
Ayna kurtarmadan çıkmıyoruz.
Dubai'yi geçtikten sonra Yavaş yavaş kırmaya başlayabiliriz.
Aynen şöyle kontrol edelim. Kurtardığından emin olarak hem buraya hem karşıya, değil mi?
Evet.
Toparladık.
Çarparsak sınavımız iptal.
Burada da duruyoruz. Burada duruyor. Tabii. Dubaları çarpma kalma sebebidir. Direkt. Hiç bunun e, yorumu yok. Yorum açık bir durumu yok yani. Kalkış hazırlığı yapıyoruz şimdi. Sol sinyal. Devam ediyoruz. Şimdi sırada ne var? Geri manevra yirmi beş metre. Şu dumanın olduğu yerde durabiliriz. Ne yapıyoruz durmadan önce Osman?
Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Ha, aynen. Çok güzel. Harikasın. Çizgide duruyoruz. Hadi bakalım. Burada durduk. Aldık geri vitesimize. yirmi beş metre. Her iki, üç hatta üç ayna, iç dikiz aynasına bile, dış dikiz aynalarına falan bakarak dümdüz geliyoruz. Öyle ki bir yola girdin, çıkmaz sokak. yirmi beş metre geri gelmek zorunda kaldın.
Geri geri gelmen gerek.
Her iki tarafta da araç var, değil mi?
Aynen öyle.
Yani araçları çarpmadan ya işte kaldırıma çıkmadan Dubai'ye kadar geldin. Orada durdun.
Dur.
Tamamdır. Şimdi kalkış hazırlığı yapıyoruz.
Bu sefer de son sinyalimi yakıyoruz.
Yapıyoruz. Birinci vites. Evet. Hadi bakalım. İleriden ortadaki dubadan döneceğiz, değil mi?
Evet. Oradan da U dönüş.
Aynen. Ee, şöyle arkamıza baktık. Müsait. Önümüze araç da e, uzakta gibi. Yani bekleyelim burada. Debriyaj fren yapalım. Bekleyelim. Yakın araç çünkü. Heh. Şimdi çıkabiliriz yavaş yavaş. Tamam, onun geçişini bekledik. Çünkü ilk geçiş hakkı onun, düz giden bir araç. Tamam. Alıyoruz ikiye. Şimdi Osman, daha önceki derslerde seninle e, hep yolun ortasında fren yapmıştık. Tamam mı? Yani böyle kamyonlar vardı burada sağda.
Hı hı.
Şimdi bak kamyonlar yok, bir tane var. Sağ sinyalini yakıyorsun. Sağ tarafa geçip şuradan devam ediyorsun. Tamam mı? Sağdan. Şöyle otuz otuz beş ile gidebiliriz. Biraz hızlanalım. Şöyle biraz daha güzel. Bu hızı iyi. Ben dur diyene kadar yürüyorsun buradan. Tamam mı? Bu sağ tarafta. Burası güvenli bölge. Şu anda arkadan araç geliyor bile olsa bizi bir sıkıntı yaratmayız. Tamam mı?
Tamam.
Aynen. Burada çünkü sınavda da burada bir yerde yapacağız. Bak şurada. Evet. Şimdi ani fren yapıyorsun. İkisini birlikte bastın anında, değil mi?
Evet.
Evet. Ne yapıyorsun şimdi Osman?
Şimdi sol sinyalimizi yakıp kontrollü bir şekilde çıkıyoruz.
Güzel. Hadi bakalım. Toparladık. Şimdi nereye gideceğiz? Osman çevre bulvarına, tamam mı? Yani yola çıkacağız. Bu arkadaşı bekleyelim bakalım. Veya izin verdi.
İzin verdi.
Sağ sinyalini yaktım. Şuradan dönüyoruz. Yola baka baka. Boş sanki. Tamam. Alıyoruz ikiye. Evet. Hızlanıyoruz. Tekrar sola geçebiliriz. Değil mi? Sol sinyalimizi yakıp.
Evet.
Evet.
Sol şeritten devam. Arkadan çok da hızlı gelen, bizi sıkıştıran yok.
Gelen bir araç yok.
Aynen. Önce direkt ikiye de alabilirsin. Kasaya yaklaştım. Direkt ikiye yavaşla iyice. Vites düşürürken sıralı gitme zorunluluğu yok arkadaşlar. Ama vites arttırırken sıralı gitmek zorundayız. Hızlanalım tekrar Osman. Evet, üçe alabiliriz. Devam ediyoruz. Şuradan tekrar dönüş yapacağız. Kavşak girişi. Yavaşladık. İyice yavaşlayalım. Güzel bir giriş yapalım kavşağımıza. Burada mutlaka duruyoruz. Arkadaşlar. Durduk. Şimdi Osman arkadaşımız biraz sola yakın girdi. Sol tarafa da dikkat ederek çıkacaksın. Hatta böyle durumlarda bak genişten çıkman daha güzel olur. Kamyon seni kapatabilirdi. Yürü bakalım. Böyle kavşak boş olduğu sürece, sürelerce e, genişten girin, tamam mı? En sağa yanaşın. Çıkışınız daha rahat olur. Evet. Bir daha kasisimiz var. Güzel. Devam ediyoruz bu şekilde. Sağ şeritten ta ilerideki viraja kadar sağ şeritten devam ediyoruz Osman.
Devam.
Üç alabilirsin. Ha, bazı arkadaşlar burada sola geçiyor. E ama solunda bir sorumluluğu var değil mi? Sol şerit hızlı olmak zorundasın.
Evet.
Yavaşlıyoruz. Şöyle karşı şu yolu, karşı şeridi trafiği kontrol ederek tamamdır. Bundan sonraki görevimiz eğimli yol duruş kalkışı.
Emniyor.
Birinci sokaktan değil, ikinci sokaktan gireceğiz.
Sokaktan.
Evet, iyice buraya yavaş hızımızı düşürüyoruz yirmiye kadar değil mi? Evet.
Ay.
Şurada bir daha e, dur yazıyor.
Burada dur, dururken sağ sinyalimizi yakarak duruyoruz.
Yaktık sağ sinyalimizi.
Kalkarken de yarım debriyaj.
Acele etmiyoruz, acele etmiyoruz. Sinyalimizi değiştiriyoruz, değil mi?
Araba, evet, sol sinyalle kalktık.
Tabii. Burada öncelikle sinyali değiştirdikten sonra yürümeye hazırlanın. Önce sinyal ve birinci vites. Güzel, böyle devam ediyoruz şu şekilde. Buradan da sola döneceğiz. Sol sinyalimizi yaktık.
Bir aldık. Yavaşlıyoruz iyice. Baktık sağımızı solumuzu uygun değil mi? Yok, uygun değil. Sağ taraftan gelen var ama yavaş geliyor. Ee, bekleyelim artık ya.
Geçebilirdik aslında.
Ne yapalım? Kurallara uygun hareket edelim. Arkadaş yavaş geliyormuş. Yürü sen, öbürkünü bekleme. Tamam, güzel. O uzakta çünkü. Fazla hızlanmıyoruz artık. Sinyalimizi yakalım. Tamam, burada da vites düşürelim. iki ile virajımızı alabiliriz. Yavaşlıyoruz. Döndük sola. Burada da bir kontrolsüz kavşağımız var. Kontrol ederek geçiyoruz sağa sola dikkatli bir şekilde. Çünkü ilk geçiş hakkı bize ait değil. Güzel. Yolun boş olduğunu gördük değil mi?
Direkt geçtim.
Bu şekilde devam ediyoruz. İleride sağ virajımız var.
Orada vites, vites düşürüyoruz.
Oradan vites düşüreceğiz. Debriyajı mebriyajı basmıyoruz. Sinyal de yok. Çünkü tek yönlü yol, viraj. Vites düşürüyoruz burada. Öndeki araçla takip mesafemizi koruyalım. Fazla yaklaşmayalım. Aniden fren yapıp durabilir. Evet, doğru gidiyoruz. Şurada ışıklı kavşakta bekliyoruz. Burada köşeye geldik. Burada durduk değil mi? Tamam, şöyle fanda bir sesini kısalım. Yarım debriyajda bekleyebiliriz. Tabii nereye döneceğimizi de belli edelim. Evet, yola güvenli bir şekilde çıktık değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi üçüncü viteste sağ şeritte yoluma devam edeceğim.
Üçe. Evet Osman, öğrencimiz. Ne yapıyoruz? Okuyoruz mu? Bitti mi? Çalışıyoruz mu?
Bu sene üniversite sınavına girdim.
Evet, sen girdin. Bekliyor, bekliyor. Sonuçlar açıklandı değil mi?
Açıklandı açıklandı.
Nasıl oldu?
Beklediğim gibi değil diyelim.
Değil mi? Beklediğim gibi olmadı. Önümüz bir araç çıktı. Hem yavaş hem direkt şeridimize. Devam edebilirsin yanından. Üçe düş.
Işığa kalacağız geri.
Tekrar he? Sağ sinyalini yak. Evet, yetişemeyebiliriz. Yavaşla. Kırmızı yakalandık. Çizgiye kadar gelip bekliyoruz. Son kavşağımıza döndük. Sınavımız da bu şekilde burada bitecek birazdan. Sağ sinyalimizi yaktık. Devam edelim. Ön tarafa bir yere ya da şu beyaz arabanın arkasına girebiliriz. İyice yavaşla. Tamam, şuraya girdik. Toparladık. Biraz daha yaklaşalım. Tamamdır, durduk. Evet Osman. Aracımızı güvenli bir şekilde sabitliyoruz.
Vitesimiz boşta.
Stop ediyoruz ve bu şekilde hayırlı olsun diyorlar.
Bitiyor.
Tebrik ederim.
İnşallah.
Gayet güzel bir sürüş oldu.
İnşallah.
Ee, sınavda da bu şekilde yapacağız. İnşallah tekte geçeceğiz Osman.
İnşallah hocam.
Ee, var mı senin söylemek istediğin arkadaşlarına bir sürücü adayı olarak önerilerin, tavsiyelerin?
Valla sinyallere dikkat etsinler. Bence gerisi kolay.
Gerisi kolay diyorsun değil mi?
Aynen.
Parkların yöntemleri, mantıkları, teknikleri, yöntemlerini uygula.
Aynen. Onların yani zaten hocanız gösteriyor.
Yani herkes kendi hocanızın gösterdiği yöntemleri uyguluyor arkadaşlar. Ee, başarılı olmamanız için bir sebep yok. Herkes başarılı olur inşallah. Ee, bugünkü videomuz bu kadar. Osman'la çektiğimiz videomuz bayağı hızlı bir sürüş oldu.
Evet.
Bayağı bir erken geldik yani. <laughs> Yarım saatte geldik.
Bayağı erken geldim.
Daha belki erken yani. İyi, güzel. Ee, bir dahaki videolarda e, tekrar görüşmek üzere. Şöyle bir el sallayalım arkadaşlarımız. Hoşça kalın arkadaşlar.